Arkadaşlar, sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte kendimize gerçek hayat kuracağız.
BROOKHAVEN RP yapıyoruz şu anda. Kendimize gerçek bir hayat kuracağız.
Evet.
İyi seyirler, iyi keyifler. Ay, çok sıkıldım. Elif'e yemeğe mi gitsem? Bir arayayım. Alo?
Alo.
Elif neredesin?
Evdeyim ben şu an. Yemek hazırlıyordum.
Ben sana yemeğe geleyim mi diyecektim de.
Olur. Ben de tam seni çağıracağım.
Tamam, hazır mısın sen şu anda? Ben hazırlanacağım da.
Ben hemen sofrayı hazırlıyorum.
Tamam, sen o zaman hazır olunca beni ararsın.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Şimdi avatarımı değiştireceğim. Giyinme odasına gidelim.
Acaba ne yapsam yemek?
Acaba neyle gitsem? Acaba neler giysem? Karakterimiz hazır. Ben de Elif'e bir şeyler almaya gideyim. Boş gitmeyelim yani. Burası da Elif'in evi. Şimdi ben Elif'e bir hediye almaya gideceğim. Gidiyoruz şimdi. Acaba ne alayım Elif'e? Yani böyle de gidilmez. Acaba ne alsam? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şuraları bir gezinelim.
Dıdıdıdıt dıdıdıt.
Ha, Elif arıyor.
Dıdıdıt dıdıdıt.
Alo?
Bera hazır mısın?
Elif, ben şimdi dışarıdayım. Bir hediye alıp geleceğim sana.
Tamam.
Boş boş gelmeyeyim dedim. Tamam, ben gelirim birazdan.
Tamam, bay bay.
Tamam, görüşürüz. Hemen arabamızı da kilitleyelim. Buraya girelim. Işıkları açalım. Elif'in hediyesini aldık. Şimdi yola çıkalım. Şimdi hemen evine gidelim Elif'in. Tamam. Hemen garaja park ettireyim arabayı.
Ay, garaj kapandı. Ben de buradan gideyim. Ding dong. Ding dong. Ding dong.
Çıktık.
Elif merhaba.
Merhaba.
Sana hediye de getirdim.
Çok sağ ol. Hiç getirmene gerek yoktu ama.
Yok, eli boş gelmeyeyim dedim. Yeni ev hediyesi aldım.
Teşekkürler.
Başladın mı sen mühendisliğe?
Evet. Yukarı kata gidelim şimdi.
Elektrik mühendisiydin değil mi?
Evet.
Hı. Birisi var burada, bu kim? Banla bence.
Nerede?
Burada bak, sana Elif Ece diyor.
Bunlar kimmiş Elif Ece?
Bence banla.
Anladım.
Hadi şimdi yemekte ne var? Ne yaptın?
Yemekte mi tavuk var? Ondan sonra pilav var.
Tamam. Çok güzel bir şeylerine sağlık.
Teşekkürler.
Şimdi kahve içeceğiz.
Evet. Al kahveni.
Bir dakika. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşlar buradan da benim evimin içi gözüküyor. Burası. <laughs> Dikkat ettiyseniz. Şimdi ben evime gidiyorum. Kapıyı aç.
Bay bay.
Bay bay. Of, çok sıkıldım. Bari Elif bana kahvaltıya gelsin. Bir arayayım. Tıdıt tıdıtıt tıdıtıt tıdıtıt.
Alo.
Elif, benim evde çok canım sıkıldı. Sen bana bir yemeğe gelsen.
Olur.
Tamam, ben sana arayacağım hazır olunca, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Şimdi yemek olarak ne hazırlasam acaba?
Bir bakalım. Evde de hiçbir şey yok. En iyisi dürüm yapalım. Acaba Elif hamburger sever mi arayayım? Dıdıdın dıdıdın.
Alo.
Elif, hamburger sen seviyor musun?
Bana göre fark etmez, severim.
Ha, tamam, görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. O zaman hamburger alalım. Şu hamburgerden alsam yok ya da.
Bari eli boş gitmeyeyim.
Bundan alayım. Şu sandviçten alayım.
Oradan şu kıyafetten alalım. Çıktık.
Hı, tamam, sandviçlerimizi alalım. Şimdi evimi süsleyeyim. Buradan aksesuarlarımızı alalım. Evi biraz aydınlatmak için bundan alalım. Şu led ışıklardan takalım. Bunların takması biraz zor. Tamam, taktık. Bu halı galiba. Halı serelim. Ve buraya da sandviç koymuşuz. Tamam, ben hazırım. Bir de üstümü giyineyim hemen. Tamam. Üstümü de giyindim. Saçımı da yaptım. Saçımı düzleştirmesi biraz zordu çünkü balık sırtı örmüştüm. Hemen bir Elif arayayım. Dıdıdın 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 dıdıdın.
Çıkıt. Alo.
Elif.
Efendim.
Şimdi gelebilirsin, ben hazırım. Yemek de hazır.
Tamam, ben geliyorum hemen.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Televizyonu da açalım. Aa, Elif gelmiş. Gel.
Merhaba.
Merhaba.
Sana elim boş gelmeyeyim dedim. Sana bir hediye aldım.
Ne gerek vardı? Gel Elif, otur. Tarifini zor aldım bunun ben.
Hı.
Güzel mi?
Çok güzel.
Yani bence de. Sosisi Kore'den getirttirdim birkaç gün önce.
Vallahi çok güzelmiş. Kahve.
Ben şimdi kahve yapıyorum. Elif otur sen. Arkadaşlar Elif'in buradan sesi çok fazla duymuyor. Yanımda şu anda. Ondan videoyu da bazenleri duyulmuyor ses. Hadi otur içelim. Arkadaşlar şimdi gezmeye çıkıyoruz. Hadi gidelim. Gelelim.
Gelmek üzere değil mi?
Şimdi gidiyoruz.
Şu anda biz bilgisayardan oynuyoruz.
Evet.
Ben yeni başladım bilgisayardan, ondan birazcık
Elif birazcık zorlanıyor.
duruyorum bazen.
Ben yani sene oldu ben bilgisayarla oynuyorum ama oynuyorum ben de.
Ben hafta. Bazen tabletle de çekebiliyoruz. Çünkü aynı hesapta YouTube, Roblox falan
Hı? Evet. Bu benim babamın bilgisayarı. Diğeri de Elif'in babasının bilgisayarı.
yok. Babamın bilgisayarı da var, benim bilgisayarımda da var.
Evet.
Ben bazen ikisinden de oynayabiliyorum.
Şimdi denize gideceğiz.
Sesim bir anda gidebilir arkadaşlar.
Evet, bazenleri gidiyor.
Çünkü mikrofon bazenlere çalışmıyor.
Kulaklık yani donup duruyor.
Evet.
Elif'in kulaklığı benimkisine bağlı, benimkisi de benimkisine bağlı. Üç kulaklık ayrı ayrı bağlanıyor benimkisinde.
Evet.
Ben de bilgisayarla sürünce yamuk yumuk sürüyorum arabayı.
Bir çiftliğe geldim anca. Süreyim mi ben ver istersen. Bir dakika bekle.
Arkadaşlar bakın böyle sürüyorum.
Düştüm Berra. Dur.
Durdum.
Şuradan hızını yapabiliyor musun?
Yok yok.
55 yap. Tamam. Yallah.
Gel şimdi.
Ben şimdi Berra gemi al.
Buradan bir bota bineceğiz.
Hayır bak ona gitmeyeyim.
Ben alacağım.
Ben ona binmeyeceğim. Ay bu ne?
Tamam sen ol.
Kırmızı mı yeşil? Bir dakika bu ne? Hah.
Bence bunu al. Tamam mı?
Bak arkasına bin Berra.
Bekle.
Bir yer açıldı.
Oraya mı? Dur bekle bineyim ben oraya.
Bindin mi?
Yeni mi açıldı? Elif. Yeni mi bu? Şimdi gidiyoruz. Adaya gideceğiz.
Şimdi şunu... Ay bu ne? Polis al.
Bu polis şeyi.
Heh. Şunu alalım bir dakika Berra. Şimdi sen de buna bin.
Ben mi süreyim?
Hayır ben süreceğim.
Ben götüreceğim.
Hayır. Bin arkasına.
Beni takip et o zaman. Beni takip et.
Bin.
Nereye gideceğimi bilmiyorsun.
Ben biliyorum.
Nereye?
Ada.
Hayır, adaya gitmeyeceğiz.
Öyle dedin canım.
Öyle olabilir. Vazgeçtim.
Ay öldüm bir dakika. Dur. Neredesin? Ya denizden çıkacağım mı?
Hı hı.
Çıktım işte.
Yo, çıkmadım.
Çıktım.
Çıkmadım.
Şimdi.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü turumuz bu kadardı. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.